Evet. Aslında biz market için değil de hanımefendinin bir masaj aletine geldik. Bakalım şimdi titremeli, emmeli gömmeli bir masaj aletine oturmuş bulunmaktayız. Şöyle atıyoruz hemen. Parayı nereden veriyoruz? Şuradan mı veriyoruz? Nereden alıyorsun lan parayı? Ha, buradaymış. Heh. Evet. Hadi bakalım. İyi otur. Şeyi bırak. Oh.
Babam yiyecek de nereye?
Oo. Oh. Tik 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 tik. Hadi Ahmet'im. Hadi Ahmet. Kafanı indir, kaldırma öyle ha. Hadi Ahmet. Hadi Ahmet. Evet, koştu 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 koştu. Oh, ayaklar gerildi. Oh. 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 Oh.
Ayaklarım yatmıyor ki.
Ee, sen düzgün oturmadın. Ah. Ah. Oh, ayaklara başlamadı daha. Oh. Mis. Kebap gibi oldun mu şimdi? Oh. Çık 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 çık. Hadi bakalım. Kız. Oldu kız. Bak. Heh. Bunu yaptırınca bir hafta rahat ediyormuş hanımefendi. Öyle söylüyor. Bakalım. Bir hafta mı rahat edecek? On gün mü rahat edecek? Bakacağız. Hadi. Oh. Oh.
Bacaklarım yatmıyor ya. Ha şey sıktı.
Oh. Bacaklar mı sıkıyor şimdi? He?
Ne?
Vallahi Ahmet'e benziyor mu anneanne? He? Kafanı koy kafanı. Kafanı koy böyle ha.
İş. Kemiğimi kıracaksan.
Of.
Sen de yatar mısın?
Ben yatmam. Ben alışkın değilim böyle yatmalara. Bak. Babamı seviyor musun anne? Anne babamı seviyor musun?
Hayır.
Kafa sallıyorsun ama.
La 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 la.
<laughs> Hadi devam, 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 evet. Gülpatı önde, Gülpatı, Gülpatı koşuyor, evet. Hadi Boncuk Hanım az kaldı. Oh mis mis mis, devam, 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 devam. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Oh rahatladık mı? Rahatladık abi. Mis. Kebap oldu be. Oh. Helal olsun. Kafanı sok, kafanı it, it. Ha. Oh. Mis gibisin. Titret. Oh. Oh. Hadi aşkım. Hadi Ahmet'im. Ahmet'im son yirmi saniye Ahmet'im. Evet, masajcı koltuk Ahmet iş başında efendim. İtinayla zıplatılır, hoplatılır. Her şey yapılabilir. Siz bu Ahmet'i boşa mı sandınız? He?
Al. Yengem at.
Evet, devam ediyoruz. Bunu diyor kim yaptırırsa Allah razı olsun diyor. Babam yaptırdı, babam. Bunun mucidi babam. Kral yaptırdı aşkım. Bak, bak. Güzel, güzel. Bunu babama göstereceğim. Karabaldırcan Ahmet'e göstereceğim. Dokuz tane diyor nefis vardır, eğer bulamazsa diyor. Karabaldıcan salatalık devam. Ha? Tamam. Oh. Vallahi dünyada işin iş. Bulmuşum benim gibi evladı. Peşinde gezdiriyorum. Masajcıya götürüyor. Oraya getiriyor, buraya getiriyor. Ama kıymet biliyor musun?
Allah bin kere.
He? Yok.
Allah Allah bin Allah.
Şimdi o parayı da babama verdiğim zaman çok rahatlayacağım ben.
İnsanlarına olsun. Gücünü kuvvetini artırsın Allah.
Baksana burada kuzu gibi paralar.
Allah kötü insanların şerrini kötülüklerden korusun.
Al al parayı, ben sana geri vereyim, al. Al parayı. Al parayı, al paranı al.
Yok öyle bir dünya. Evet, son bir buçuk dakika.
Her şey böyle burada.
Son bir buçuk dakikamız devam ediyoruz. Yine ee, yine geliriz anne buraya. Rahatlıyor mu baya?
Markete gelmesek de bunun için getir beni buraya ne olur?
Allah aşkına. Eve alalım bundan bir tane. Babamla ikiniz üst üste binersiniz. He?
Ay.
Oh.
Aslında uykusum yatacağım.
Efendim?
Bacaklarım, daha bacaklarım da sırtımı güzel yapıyordu, bacaklarım da emiyor.
Boncuğun sırtını yapmadı mı? Hadi son bir dakika. Son bir dakika. Devam, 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 devam. Hadi Ahmet, hadi hızlan biraz. Olmaz böyle. Olmaz, hadi hadi. Çıt, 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 çıt. Evet, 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 evet. Kafa sallansın. Kafa sallansın. Kafayı görelim sallandığını. Kafayı görelim sallandığını.
Aslında kollarına da yapacak. Öyle bir şey niye yapmadılar bunu?
Onu da yaptırırız be. Oh. Oh.
Anam bu sefer çabuk bitti. Ay bu sefer vallahi çabuk.
Yo, aynı dakika.
Aynı da.
Dakika aynı. Sana çabuk bitti gibi geliyor. Tut.
Şuna nereye etmiş? Para hakkı var canım. Boyuna boyuna para hakkı. Allah bin kere razı olsun. Emrin uzun olsun. Allah bunu yapandan da razı olsun. Oh, gövdem bayağı gevşedi.
Hah, markete de gördük. Tamam. Olay tamamdır arkadaşlar.
Oh.
Bugünlük bak. Rahat koş bakayım.
Bacağımı hiç kaldıramıyordum bak.
Koş bakayım, koşabiliyor musun?
Koşamam da.
Tamam, bir koş, bir dene bakalım.